Arkadaşlar tekrar girdik oyuna. Hı. Az önce yine bana ayrıl dedi niyeyse. İnternetim kötü herhalde. De. Ben oyuna girerken niye buradan başladım? Ha böyle başladım. Neyse. Aa, burada Lana gibi bir şey mi var ya? Lan. Burayı kapatmışlar. Sibel Zekici diye birisinden ben de izliyorum. Şu anda bakıyorum ondan paraları alma sırası değil artık. Şu çocuk donmuş burada. Dina. Bak. Sen yenisin. Ama Lana'ya bir şey yaptın değil mi sen? Ünlü olmak için değil mi? Sen Lana'ya bir şey mi yaptın? Seni herkese bildireceğim. Tamam mı? Tamam mı? Lana'ya bir şey yaptın sen. Değil mi? Ya senin burada olman gerek. Git başka yerde çalış ya. Niye kaçırıyorsun çocuğu? Lana. Ya ama ben kıyamam ki. Ama üzülürüm. Buraya girebiliyorsak buraya nasıl girebiliyoruz? Burası neden kapalı bir yer? Buradan mı çıkılıyordu ki? Yok, buradan çıkabiliyor Lana. Orası... Buraya nasıl girebiliyorum ben? Lana sayı iki. Lana sayı bir. La, tavanı görüyorum. Tavanda bir şey mi var? Yok. Bir ben iş ne? Bu ne demek ya? Sin. İsin. Nis. İns. İnşallah mı? Bir ben inşallah. Yok, olamaz. Fakat o çok farklı. Farklı diye mi hapsediyorsunuz? Yani. Yayını nişanla ve çevrene kurtul. Obvious face. O ne? Her name is like mine. Olduğunu.
Lan. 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 Burada bir şey var. Yok. Bu ipler ne? Mumlar niye burada? Işık yok mu diye. Işık var. Yok. Lan lan niye, niye hapsediyorsunuz? Siz katil misiniz? Sizi polise şikayet edeceğim kim yaptıysa. Ya bu oyunu kim yaptı ya artık? Etkilemek için liderden nefret ediyorum ya. Lana'yı kaçırmışlar. Allah Allah. Ne yapacağız? Ya buraya girebiliyorum. Lana, ben de mi seninle hapiste olsam ya? Lana. Allah Allah. Cevap da vermiyor. Sana bakıyorum, bir, bir şey göster ya, ne oluyor? Lana. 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 Cevap yok. Lan bunlar... Aa. Size de tanıdık geliyor değil mi? Gelmiyor mu arkadaşlar? Aha. Niye burada saat dondu? Bakın. Ve dın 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 diye ses geldi. Ne oluyor ya? Bunlar hala burada donuk. E. Lana mı? Lana mı? Lana mı? Gerçek Lana mı var bu oyunda şu an? Yok, bu Lana değil. Sen Lana değilsin ya. Sahte Lana mısın, gerçek mi? O yoksa sahte Lana mı? Ama sahte diye niye yapsınlar? Ama burada diyor ki her name is like mine. Yani diyor ki kızın ismi benim gibi. Ya da kızın ismi benim adım diyor. Fakat o çok farklı. Ben sizin o farklılığınıza başlayayım. Ya ne oluyor ya? Lana. Niye ağlıyorsun? Lana. Lana. Cevap vermiyor. Lan buradan girebiliriz. Yandan girebiliyor. Lana niye oradan çıkmıyor? Lan oyun ne biçim yapmışlar ya? Niye buradan girilmiyor? Allah'ım. O kadar incecik şeyimiz var. Kocaman kafam sığmaz da benim. Lan bir şey mi oldu orada?
Bir şey mi oldu? Ha? Ben yapıyorum, gidip geliyor. Bu yazılar sahte mi ya? Ne oluyor? Allah Allah. Bir dakika. Ayrım dedik. Hı. Evet. Bakıyoruz. Hı. Lana yazarsak çıkar mı aramalar acaba? Lana. Bir sürü Lana var. Gerçek adları da olabilir Lana zaten. Hı. Lana Does Niles. Lana Does Niles. Heh. Bakın biz de buna arkadaş ekleyelim. yüz üç arkadaş mı var? Lan Lana sana ne oluyor? Forest mı? Sibel Özzekici de şey değil mi bu? Dress to Impress, Lana Suteri. Arkadaşlar. Bununla Lana'nın ne alakası var? Forest Lana'nın şeyiyle. Bu da Forest diyor ama. Dress to Impress zaten. Lana Suteri, Find Lana. Lana kıyamam. Şey var mı? Türk birisi var. Ama Lana İngiliz ya da başka bir dilde olduğu için demek ki birisi ona istek atınca kabul ediyor. En son arkadaşlar kimmiş? Ay Sami'ye bakıyorum. Ya Sami'ye baktım yanlışlıkla. Allah Allah. Girelim mi? Lana Minos gruba katıl. Hello my Minions. Lana, where are you? You kaçırıldın ne demek ki? Bakalım bakalım.
Çeviri. Çeviri. Kaçırıldım. You were kidnapped. You were kidnapped. Lana. Ya. You were kidnapped. Where are you? Niye gönderilmiyor? Allah Allah. Lana. Please come again. Neden gönderilmiyor? Niye gönderilmiyor? Aman. Sakin olun. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar. Please come again dedim.
Bunu gördün mü kızamayacağım.
Arkadaşlar bunu yaptım da.
Bize kim almıştı ya?
Arkadaş isteği attım.
Ekranı.
Bakıyoruz. Hmm. Forest nereye gitti? Forest. Heh. Orman diye Türkçesi. Girelim. Ay çok korktum. Bir dakika. O yapmış. Neden o yapmış? O mu kaçırılmak istemiş? O... Allah Allah. Ne oluyor? Hiç anlamadım. Ay bu ne? Lana ya. Çok korkmuşsun. Bu ne? Allah Allah. Lan bu ev ne? Ay. Lana.
Bir dakika. Lana. Lan bir şey yazılar falan yazıyor. Lana. Havada uçuyor. Lana. Aa. Lan. Tövbe, burası ben özgürlüğüne de çıktı da. Lan herkes niye yine döndü? Lan kız. Ya ne oluyor, benim internetimde bir şey var ya. Lana internetime mi girdin? Tövbe. Lana. Görüyor musunuz siz Lana'yı? Ha. Ya yine mi? İnternetimde sorun mu var diye bir bak. Tamam arkadaşlar, tekrar girdik. Evet. Ha, sonunda. Arkadaşlar aşağıya düştük de. Ya çok korkuyordur. Bu ne? Lana. Ay oraya korkuyorum ya. Bakayım. Ay biz de kaçırılacağız şimdi Lana. Nereden çıkılıyordu? Geri çıkma. Nereden çıkılıyor? Hah. Bulduk da bu ne? Ne yazıyor? Yazılar ne? Aha. Aç. Bu ne ya? İnternetim de kötü benim azıcık. Bu ne? Lan ele bak. Lan ne oluyor? Lana. Bak bu oyunu sen yaptıysan. Dress to Impress'i kim yaptı? Bu oyunu sen yaptıysan niye kendin çıkmıyorsun? Arkadaşlar bakın. Bakın. Ne oluyor ya? Lana yapmışım. Demek ki bu bir oyun. Lana bizi kandırıyor mu? Dress to Impress'i kim yapmış? Dress to Impress Group mu yapmış?
Gruplar. Dress to Impress yapan kimse. Dress to Impress Gru. Demek ki Lana güncelleme getirdi. Lana güncelleme getirdiyse Lana da mı burada? Ortaklar. Ortaklar kim? Nazan. Lana. Lan. Lana, Lana, Lana. Lana'nın yüzüne birazcık bence. Lana, senin yüzün niye böyle şu an kırmızı? Kesin bir şeyler oluyor. Kesin. Buraya yazdım. Bunu sileyim de. You were kidnapped. Yani sen sen kaçırıldın mı? Soru işareti. Please come again. Tekrar geri gel lütfen. Bir de öpücük işareti attım ya. Supporter. Workers. Workers mı? Lana, evet. Workers. Var. Bunun takipçisi az. Dress Impress. Evet. Allah Allah. Allah. Arkadaşlar bizim bulacağımız bu kadardı. Siz de bulursanız bana haber verin. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben size bu zekiciyi yine izleyeceğim. Bulmak için bir şeyler. Görüşürüz.